2, 1. Ve arkadaşlar şuna bakın be. Tipe bak tipe. Abi sen engelleri niye yıkıyorsun ki? Bak bak bak. Gel gel. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime'a gelen yepyeni değişik insansı canavara bakacağız arkadaşlar. Hepimizin alıştığı üzere buradaki yere girip bir bakalım neydi? Neydi? Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Bir önceki videoda dünya sıralamasında ilk 500'e falan girdim arkadaşlar. O videoyu da üstten ulaşabilirsiniz. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Arkadaşlar yeni canavar gerçekten aşırı güzel. İnsan ya, direkt insan. Yani görmeniz lazım. Şu reklamlar bitince başlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi hazır mısınız? Eşyamı alayım. Hazır mıyız? Geliyor. Abi alışmışım speedrun yapmaya. Dur şuradan geçelim. Mesela başıma da zaten böyle... Ah dur. Hazır mıyız? 3, 2, 1. Ve arkadaşlar şuna bakın be. Şuna bakın. En değişik. Bakın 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 bu arada. Squid Game tahtaları falan var ya. O kadar enteresan. Hemen alıştık yani bu hareketlere. Bu ince hareketlere alıştık. Hemen şurayı açalım. Ha dur. Dur şunu elinden şunu alacaktık. Hemen girelim. Bunun bizi kovalaması da var ya, içimi ürpertiyor. Çünkü normal insan kovalıyor resmen. Hemen şuradan geçelim. Ay dur, biraz fazla genişten aldım. Şöyle yapalım. Niye olmadı? Allah Allah. Ha dur, pardon pardon. Pardon arkadaşlar ya, insan unutuyor bazen. Pek de şey yapmamak lazım. Şimdi bizim eleman gitti. Çok enteresan bir tip bu arada ya. Şimdi şuraya parmak basıyorduk. Huggy Wuggy yok, Huggy Wuggy yok. Bugün yeni bir canavar var. Bakın eline bakın. Normal insan eli direkt ya. Hani hiçbir fark yok insandan. Allah. Sakiniz. Benim en sinir olduğum yer, herkes bilir artık Poppy Playtime videolarından. Mavi burada, kırmızı orada. Kırmızıyı da alalım. Yeşil de gördüm. Ama speedrun'da bu kadar hızlı görsem var ya, ilk 100'e bile girerdim ya. Bir tane kaldı. O neredeymiş bakayım. O da şurada, alamadım. O da burada. Hemen kapıyı açalım, girelim içeri. Hemen şunları yerine koyalım.
Bu arada arkadaşlar bence oyuna gelen en güzel yani canavar olabilir bu. Normal insan ya, hani bizi kovalayacak şey insan artık. Hani ne Kermit ne Noel Baba gibi değişik bir şey. Şunu da alalım. Buraya sal, buraya sol eli basalım. Yukarı doğru çıkalım abi. Kayalım şöyle. Dur. Dur bura. Bura beni en çok yavaşlatan yerlerden biri, hatırladım şimdi buranın olayını. Şuradan yukarı çıkıyoruz. Nereden de? Buradan aldığımız elektriği buraya verdik. Tamamdır. İlk oynadığım günü hatırlıyorum. İlk oynadığım günü bakın şimdi şeyler üstüme dökülecekti ve ben ani seslerden çok korkan biriyim. Yerimden zıplamıştım. Şekil A'daki gibi. Ne düşüyor buradan? Ha, bizim şu oyuncağını yapacağımız şey de düşüyormuş bakın. Hop geldik. Geldik yuvamıza. Oo, bir diğer oyunda var mıydı bilmiyorum ama çok hoşuma gitti şu kan detayı. Başka bir şey var mı? Başka bir ekstra bir şey yok. Şimdi üst tarafa çıkıp en gıcık olduğum speedrun'da da neredeyse bana bir dakika kaybettiren yere geldik. Yok abi yapılmıyor ya, şaka gibi. Ya ben hızlıca yapamıyorum. Daha öncesinde hani antrenman da yapmış oluyorum. Ona rağmen yapamıyorum. Yani durum o kadar vahim. Buradan aldım. Bir dakika. Sonra buraya geçip şunu şöyle <laughs> çektim. Bir gün öğreneceğim ya. Bir gün harbi. Sonra önce böyle. Sonra böyle. Sonra hadi. Heh. Yaptım. Sonra uçuyorum arkadaşlar. Hop. Bu kadar. Bu arada bunun part 2'si ne zaman gelecek yorumlara yazarsınız, çok sevinirim. Şuna bastım hadi. Hadi. Şu parça. Şu parça. Bu parça. Bu ne? Aa, farklı bir şey bu. Yok değil abi. Heyecan yaptım ya, farklı sandım. Beklerken de arkadaşlar size bir duyuru yapayım. Aşağıdaki açıklama kısmından Discord kanalımıza katılabilirsiniz. Çekilişler, oyunlar, hatta videolarda oynatacağım kişileri bile sizin aranızdan seçiyorum. Ve ayrıca aşağıdaki katıl butonundan herhangi bir üyelik alanlara özel roller, özel hediyeler veriyorum. Instagram'dan görüntülü konuşmak veya oyundan eklemek gibi. Nerede bizim kedi ya? Hah, geliyor. Geliyor. Gel. Gel. Gel de millet adam görsün, adam. Aa, <gasps> ne kadar tatlı. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Bunu buraya koyduk. Geliyor. Bakın. 3, 2, 1. Tipe bakın arkadaşlar, tipe bakın. Görebileceğiniz en korkunç canavarı getirdim size. Bak bak. Bak bak. Tipe bak tipe. Woo! Hemen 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 hızlıca gidelim.
Artık ben bu konuda biraz iyiyim arkadaşlar. Söylemesi ayıptır. Yani gözüm kapalı şu an. Oba, yer mi Anadolu çocuğu? Oo. Biraz hızlı geliyormuş kendileri. Oo arkadaşlar. Oba baba baba. Ey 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 ey, çok hızlısın, çok hızlısın. Sakin ol evlat. Hop Allah. Allah, böyle hatalar. Böyle hatalar yapmamam lazım. Çok yakın. Hop girdim. Hop buradan. Hop. Gel gel. Gel gel. Gelme. Tipe bakın, tipe bakın. Hop. Hayır hayır. Karşı. Bakın bakın, tipe bakın, düştü. Gitti aşağı bak. Oo. Ben ne tutuyorum lan hala? Ha. Arkadaşlar en enteresan cana insana var arkadaşlar. Bunun adı insana var. Terledim be. Düştü ama. Gitti kendisi aşağı. Acaba yanına gidebilir miyim? Bir anda düşsenize aşağı atlıyormuşum yanlışlıkla. Hemen gidelim. Buradan başka bir yere gidiliyor. Bakalım. Burada ne var? Bunu başlatabiliyor muyuz? Oo. Acaba bunun kaseti nerede ya? Bunu bulacağım bir gün ve izleteceğim arkadaşlar size. Aha! Hadi gelin gelin bakalım neymiş bu? Neymiş, hemen ben de size bir yandan çevireyim. Arkadaşlar hemen çeviriyorum size. Huggy Wuggy hakkında bilgi veriyor orada. İşte prosedürlerin dışına çıkan bir canavar. Şöyle böyle içeride şu an insanlara böyle yapıyor diyor ve o esnada kayıt kesiliyor. Kayıt zaten sabit burada, bir şey yok içeriğinde. Ulan. Ulan asılmışlar bunlar. Neyse artık buraları biliyoruz zaten. Buradan aşağı kayamıyor muyum? Neyse yavaş yavaş iniyoruz. Poppy'yi göreceğiz şimdi. En değişik canavar bu bence. Yani istisnasız arkadaşlar. Sıfır şaka. Ya Kermit'si yemişim yani. Boş verin Kermit'si. Ne var bakıyoruz hemen. Hemen açıyoruz burayı. Ve Poppy bizi karşılıyor. Burada başka bir şey yapabiliyor muyuz? Burayı açabiliyor muyum mesela? Açamıyorum. Şunun gözlerinin güzelliğine bakın ya. Bu ışığı da kapatsak iyi olur. Aslında güzel bir odası var biliyor musunuz? Hop, gözlerin içine bakarak şakamızı yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ayağımızın tozuyla sizlere bu yakışıklı canavarı bir kere daha göstermek istiyorum ama şöyle yapacağım. Bu canavarı Biraz yavaşlatsın diye şunu şöyle, şunu da bak şöyle yapacağız. Bir köşeden, bu da bir köşeden çekeceğiz. İki elimizle çek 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 çek. İttirsem mi ya? Şöyle ittireyim bakayım. Heh, ittirince daha iyi. Şöyle koyacağız ki şöyle yapayım. Onun biraz kalça büyük. Arka kısım büyük olduğu için görmeyecek. Gel bakayım. Tipe bakın abi. Tipe bak tipe. Abi sen engelleri niye yıkıyorsun ki? Bak bak bak. Hop tutarım. Ah tuttum arkadaşlar. Gel, hangimiz daha hızlı, yakışıklı. Bu tipe bak nasıl bakıyor bana. Lan dur. Allah. Arkadaşlar eleman beni hafif şakaladı. Kendisi sizlere diyor ki izlediğiniz için teşekkür ederim diyor arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi diyor unutmayın diyor. Like atın diyor.
Kardeşim evet doğrudur. Videoya like atsınlar, beğensinler, ne bileyim yorum yapsınlar, abone olsunlar. Bak abone olmak çok önemli. Ben de şaklaban gibi oynattın, sen de görüşeceğim.
Bunların hepsini diyor. Bak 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 bak. Diyor musun lan?
Yorum dedim ya oğlum, bak beni sinirlendirme.
Diyormuş arkadaşlar, diyormuş. O zaman ben klasik bitirişimi yapayım. Hadi gel. Ye beni.